Bu sefer öndeyim başkomiserim. Fena bir yenilgi içindesiniz.
Oyun oynuyoruz Selim. Bırak şimdi komiserim falan demeyi. Oyun oynuyoruz. Hadi geç. Şimdi. Katil sensin. Sen Levent'sin. Cinayeti nasıl işledin anlat.
Basit. Kafam bozuldu. Kız kafamı bozdu. Zaten beni aldattığını düşünüyordum. Melis'le Murat'ı yan yana görünce emin oldum. Deliye döndüm. Kızı odada buldum. Zaten benimle konuşmak istiyordu. Ben de mutfaktan aldığım buz kıracağını sapladım göğsüne. 5, 10, 15. Kız etkisiz hale geldi.
Cesetten nasıl kurtuldun?
Buz kıracağını çamaşırlığa attım. Odaya geri geldim. Yerdeki kanı sildim. Ve sonra kıza kendi kostümümü giydirip dışarı çıkardım.
Peki kimse sormuyor mu? Ne oluyor? Nereye taşıyorsun diye?
Aa, kız sarhoş. Kendisinde değil. Fenalaştı.
Kan niye evde etrafa sıçramadı da inşaata sıçradı? Bir şeyler oturmuyor Selim. Odadaki kan bu olay sonrasında konmuş olmalı. Hadi onu geçtim. Bu kızı inşaata taşımam gerekiyor. Araç kullanmam lazım. Ama Levent'in arabasında hiç kana rastlanmadı. Üstelik bir cinayeti bu kadar iyi planladıktan sonra hem her tarafa parmak izi bırakacaksın hem de cinayet silahını çamaşır sepetine atacaksın.
Peki neyi gözden kaçırıyoruz?
Katil kızı partiden çıkardığında kız yaşıyordu. Kim vardı odada?
Ayşe ve Burak.
Ayşe fenalaştığını söyledi. Ne oldu tatlım?
Midem çok bulanıyor ya.
Neden?
Bilmiyorum.
Gel bakayım. Yavaş yavaş yavaş. Hastaneye gidip midesini yıkattık.
Ayşe ve Burak. Ayşe ve Burak.
Ne var başkomiserim?
Ayşe ile ilgilenen doktorla konuşmamız lazım.
Orhan Bey merhaba.
Doktor Bey, hoş geldiniz. Buyurun.
Geçtiğimiz günlerde ilgilendiğiniz bir hastayla ilgili konuşmak istiyorum da.
Evet, çocuklar iletti. Ayşe Tütüncü değil mi? Dosyasını getirdim. Ayın 11'ini 12'sine bağlayan gece sabaha karşı giriş yaptı. Bir süre müşahede altında tuttuk.
Sorunu neydi?
Alkolden dolayı fenalaştığını düşündüm. Ama kan testlerinde kırmızı reçeteyle alınabilen, Türkiye'de pek kullanılmayan bir ilaca rastladım. Aşırı dozda almış.
Kırmızı reçete.
Biraz daha geç kalsalar hasta hayatını kaybedebilirdi. İşin garip yanı hasta ilaç kullanmadığını söyledi.
Peki doktor bey, çok teşekkür ederim. Dosyanın bir örneğini alabilir miyim?
Tabii sizde kalabilir bu.
Aa, çok mersi, sağ olun.
Sağ olun.
Selim, şu üzerinde Melis'in, Ayşe'nin, Burak'ın parmak izi bulunan bardağı araştır bakalım. Herhalde bizi bir yere götürecek.
Yatağın kenarındaki sehpanın üzerinde bulunan bardaktaki kırmızı sıvı kalıntısı alkollü ya da alkolsüz bir içkinin kalıntısı mıydı? Yoksa içinde başka bir madde mi vardı? Kolay ve çabuk yanıtlanacak bir soru değildi bu. Ama Başkomiser Orhan'ın çok acelesi vardı.
Baştan söyleyeyim, hiç araya sıkıştıramam Selim.
Orhan başkomiser rica ediyor.
Herkes rica ediyor Selim'ciğim. Lütfen, başım derde girecek.
Ne yani şimdi öyle beni başından savup atacak mısın?
Eh, öyle görünüyor.
Tamam o zaman biz de bir daha deneyelim. Zeynep. Zeynep. Bu üstündeki laboratuvar gömleği çok güzelmiş ya. Çok yakışmış sana. Sen saçına bir şey mi yaptın sen? Açık konuş.
Teşekkür ederim Selim'ciğim ama sence ben bunlara kanar mıyım? Heh.
Bak Zeynep gerçekten çok ciddi bir durum, tamam mı? Bu dava için istediğimiz ek süre bitmek üzere ve her şey senden alacağımız bu rapora bağlı, tamam mı?
Ve senin de aklına kriminoloji laboratuvarında çalışan, böyle işin düştüğünde aklına gelen arkadaşın geldi değil mi Selim'ciğim? Orhan Bey'e de ben hallederim dedim.
Evet dedim çünkü seninle konuşabilmek için bir bahaneye ihtiyacım vardı. Ben de...
Selim, şunu bana verir misin?
Hı.
Soldakini lütfen. Teşekkür ederim. Ne analizi istiyorsun?
Bu Melis Biryol cinayeti var ya, olay yerinden aldığımız bir bardakta ilaç kalıntısı olup olmadığını öğrenmemiz gerek.
Aradığımız madde belli mi?
Hastane raporu.
Bak, yardım edeceğim ama bu son Selim. Tamam? Herkesin çok acil işi var.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet.
Kaçta çıkıyorsun?
7'de. Neden?
Ona göre yer ayarlayacağım da.
Bardakta yapılan toksikoloji analizinde bulguların hastane raporuyla uyuştuğu anlaşıldı. Ayrıca söz konusu yurt dışı menşeli ilaçtan maktulün kanında yüksek dozda bulunduğu da saptandı.